Benim adım Yaşar.
Semih ben.
Ben Gizem.
Dağıtıcılığa başlayalı tam 8 yıl geçti.
13 yıldır Malatya'da postacıyım.
Çok mektup dağıttım.
Vallahi nereden baksan 10 binin üzerinde mektup dağıtmışımdır.
Merhaba Mesut Bey, PTT Genel Müdürü Hakan Gülten ben. Kıymetli çalışanımız, anneniz Şeyma Hanım için sizinle birlikte küçük bir sürpriz hazırlamak istiyoruz.
Çok sevinirim. Annem daha çok sevinir.
Hayatımda bir kere mektup aldım. İkincisi kısmet olmadı.
Eşiniz Orhan Bey her gün vatandaşlarımıza mektup dağıtıyor. Bu kez de mektubu alan kendisi olsa çok mutlu olurdu diye düşündük.
<laughs> O kadar duygulandım ki. Yani o çok uzun zamandır tek mektup bile almamıştım ben.
Hayatımda alacağım ilk mektup. Çok heyecanlı.
Hem Gizem çok şaşıracak, çok da sevinecek.
Mektup almayalı seneler oldu.
Babam o kadar mutlu olacak ki.
PTT ailemizin 180 yıllık başarısının arkasında hepinizin emeği çok büyük. Bugüne kadar milletimiz için binlerce mektup emanet aldılar. Şimdi mektup alma sırası onlarda. 180. yılımızda çalışma arkadaşlarımıza bir mektupta biz yazıyor, kendilerine bir kez daha teşekkür ediyoruz.